Ben sadece Adalet Savunan Derneği'ne şunu ifade etmek istiyorum. Biz yine ümitliyiz. Bu ordu eski ordu değil. Son özellikle bu FETÖ'den sonra ordumuz çok büyük bir değişim yaşadı. Ve şu anda çok büyük gelişmeler var. Çok güzel gelişmeler var. Özellikle kendi silah sanayimizin kurulması noktasında biliyorsunuz siyahlarmış, tiyahlarmış, tanklarmış, uçaklarmış şu anda uçak gemimiz yapılıyor. Elhamdülillah belli aşamalara geldi. Yine ülkemizin sınırları dışarısında çok büyük operasyonlar yapılıp ter, şu anda terör inmese en az en alt seviyeye inme durumuna geldi. Ve yine silahlı kuvvetlerimiz içerisinde her bir kışlada şu anda cami ve mescitlerimiz var. Harp okullarında cami ve mescitlerimiz var. İnançlı insanlarımız var. Başörtüsü zulmü yaşayan o gençlerimiz yerine şu anda başörtülü olan subay ve astsubaylarımız var. Bunlar bizim için çok önemli. Devletimiz çok büyük kazanımlar elde etti. Onun için diyoruz ki bu kazanımların kaybedilmemesi için her bir gencimize, evimizden başlayarak ama kendi çocuğumuza, kendi eşimize, kendi gencimize sahip çıkmamız lazım. Milli ve manevi değerleri vermemiz lazım. Yoksa bu gençlik gidiyor, Allah korusun. Önümüzdeki dönem onun için çok önemli. iki bin yirmi üçü kaybetmememiz için bizim bu gençliğe sahip çıkmamız lazım. Bizim bu gençliğe milli ve manevi değerleri mutlaka aşılamamız lazım. Başka çıkar yok. Çünkü ne Batı'nın kendi ideolojisi ki Batı battıkça batıyor zaten. Bugün Ukrayna'yı bile yalnız bıraktılar. Görüyoruz yani o şu anda. Ve bu Batı'nın reçetesi değil de bizim kendi milli ve manevi değerlerimizle ilgili reçeteleri bir an evvel gençliğe sunmamız gerekiyor. Ben, ben de e, sizin bu şekilde bizi misafir edip görüşlerimizi almanızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli görüşleriniz için. Hakikaten bu ülke adına değerlendirmeleriniz önemli. Unutulmaması adına değerlendirmeleriniz önemli. Gençlik bunu izlemesi lazım.
Evet.
Gençlik bunu değerlendirmesi lazım.
Evet.
Gençlik bunu konuşması lazım.
Doğru.
yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbesinin ne olduğunu hatırlatılması lazım, unutmaması lazım diye düşünüyorum.
Doğru.